Bu kapı niye açık?
Geç sen.
Buranın hali ne? <gasps> Bura ne hale gelmiş böyle?
Birisi bir şey aramış gibi. Hadi çıkalım buradan.
Selamun aleyküm.
Siz kimsiniz ya? Çıkın evimden.
Biz bir şey arıyoruz ama bulamadık. O yüzden seni bekledik. Bize yardım edeceksin.
Pardon bölüyorum ama bakar mısın?
Bakıyorum.
Hanımefendi evimden çıkar mısınız dedi. Duymadınız mı?
Öyle mi dedi? Ben bir şey duymadım. Bir de sen söylesene.
Lütfen evden çıkar mısınız?
Çıkmazsak kim çıkartacak?
Bakın. Biz şiddete karşıyız. Oldum olası şiddete karşıyız biz. Kavga etmek istemiyorum. Zaten etmeyi de beceremem. Normal şartlarda... Normal şartlarda... polisi aramamız gerekiyordu. Evi ne hale getirmişsiniz. Ama aramadık. O yüzden güzellikle lütfen. Hadi.
Bunların gideceği yok. Ben polisi arıyorum.
Ah. Of.
Aa, Dağhan. Dağhan iyi misin?
Ah. Ah. İyiyim galiba. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim de adamlar nerede?
Neredeler?
Neredeler?
Herhalde beni dövdükten sonra kaçtılar. Ah.
Hı.
Hadi gitmemiz lazım buradan. Ah.
Tamam. Ben gelmişken birkaç parça kıyafet alayım kendime geleyim.
Tamam. Ah.
Hayda.
Ne oldu?
Dayak yerken telefonu düşürdüm galiba. Sen geç arabaya, kapını da kilitle, geliyorum ben.
Tamam, çabuk ol.
Tamam. Gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel buraya. Kim yolladı lan sizi?
Anan yolladı.
Söyle lan.
Aa, tamam lan tamam. Kopacak kulağım.
Söylemezsen kopar. Söyle.
Ekber Baltacı. Bir bilgisayar varmış. Onu arıyoruz.
Ulan her yerde karşıma çıkıyor bu herif. Hem benim bir gelemeyeceği belliydi. Lan.
Ah.
Git Ekber dedene söyle, bu işin peşini bıraksın. Beni iyi tanır.
Ah.
Ya da şöyle yapalım. Yazılı mesaj göndereyim.
Ne diyorsun ya? Sana bir şey yaptılar mı? Hemen polisi arasaydın. Tamam, tamam ben ararım. Ya inan bilmiyorum ne istediklerini ben de anlamadım. Tamam konuşuruz.
Ne olmuş?
Arkadaşım Ebru garip garip tipler geldi seni sordular diyor. O da korkmuş. Hala evin etrafında dolanıyorlarmış.
Artık oraya da gidemezsin.
Daha neler oluyor böyle?
Bence bunlar babanla ilgili.
Neden öyle söylüyorsun ki?
Ya baksana. Cenaze sonrası hemen adamlar senin evini talan etti. Bir şey arıyorlar belli ki. Bu aradıkları şeyin de babanla ilgili olduğunu düşünüyorum. Eminim onun evini de aramışlardır. Aradıklarını bulamadıkları için de sende olduğunu düşünüyor olabilirler.
Ama bende bir şey yok ki.
Emin misin? İyi düşün. Yani ne bileyim, babanın sana emanet ettiği bir şey, iş yaptığı insanlarla ilgili bir bilgi, belge, belki flash bellek, bilgisayar.
Ya babamın işiyle ne alakası olabilir? Benim babam bahçe düzenlemesi yapıyor, peyzaj işi.
Hala peşimizdeler, Allah kahretsin.
Ne?
Evin oradan beridir takip ediyorlar, çıktığımızdan beri.
Ne yapsak, bir karakolun önüne falan mı çeksek?
Dur bir emin olalım. Belki de etmiyorlardır. Biraz daha dolanalım, anlarız. Sen direksiyonu tutar mısın?
Ne?
Direksiyonu. Bir mesaj atacağım da.
Ş- şu an mı mesaj atman gerekiyor?
İşimin geç biteceğini babama haber vermem lazım.
Arasan olmuyor mu?
Maalesef. Kulağında problem var da duyamıyor. Mesajla haberleşiyoruz.
Hala peşimizdeler mi? Dağhan.
Bilmiyorum. Bir şey deneyeceğim.
Ne?
Çekil lan. Ay nereden çıktı bu ya? Çekilsene lan. Ne yapıyorsun yolun ortasında?
Bana mı dediniz?
Kime diyeceğim lan başka? Mal mısın? Çekil.
Ya mal değilim de aslında bozuldu araba. Bir vurdursak çalışır belki ha?
Lan ben vurduracağım şimdi seni. Çekil.
Aa.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Adamı mı öldüreceksin? Oğlum ne yapıyor lan bu? Oğlum hadi gelsene lan.
Ne haber?
Tamam. Atlattık galiba. Ya da belki de takip de etmiyorlardı. Ben kuruntu yapmış olabilirim. İyi misin sen?
İyi değilim tabii ki. Ben bugün babamı toprağa verdim. Daha onun bile acısını doğru düzgün yaşayamadan böyle olayların içinde buldum kendimi. Gidecek hiçbir yerim yok. Kimsem yok. Benim babam her şeyimmiş. Ben şu an daha iyi anladım. Yapayalnız kaldım.
Leyla, ben sana yardımcı olacağım. Merak etme.
Senin de başını belaya soktum zaten. Yeterince yardım ettin, sağ ol.
Lafım olur. Bu akşam seni bir arkadaşıma götüreceğim. Orada kalırsın. Yarın da birlikte düşünürüz ne yapacağımızı. Tamam mı? Tamam mı dedim.
Gördüm, gördüm oğlum. Gördüm. Gördüm. Ya dandum bunlar ne oğlum ya?
Bu benim mirasım da hanım. Az kaldı ama. Büyük resmin tamamlanmasına çok az kaldı.
Büyük resim.
Büyük resim, aynen. Her şey birbiriyle bağlantılı. Şimdi siz Bolu'daki trafik kazasıyla Erzincan'daki maden kazasının birbiriyle tamamen alakasız olduğunu düşünüyorsunuz değil mi?
Yani.
Ama alakalı.
Değil.
<laughs> Alakalı. Çok safsınız ya. O güzellerim benim. Benim bildiklerimin var ya yarısını bilseniz böyle oturamazsınız, yemek yemezsiniz de. Neyse tamam. Tamam. Bir şey yok tamam. Neyse.
Mesut kardeşim, şimdi böyle emrivaki oldu, sen kusura bakma ama.
Ya ne kusuru lan hanım. Oğlum iyi ki geldiniz lan. Vallahi çok sevindim ben ha. Yani hayat çok sıkıcı zaten. Çok sıkılıyorum. Annem de memlekette, yalnızım yani. Ama bir şeyler öğrenmem lazım. Neyden saklanıyorsun? Mafya mı? Yenge cinayete mi tanık olur? Öldürürler. Sıkarlar.
Lan oğlum.
Öldürürler ya, yani yaşa, yaşatmazlar. Ya boşuna uğraşıyor. Sen şu an bizim boşuna zamanımızı alıyorsun. Ben sana söyleyeyim yani. Net sıkarlar. Ben askere tankçıydım bu arada. Anlattı mı daha? Anlatır beni bilmiyorum. Da, en başta yenge dedim bu arada. Öyle bir elektrik sezdim. Aydan yenge duymasın hesabı. Çift yenge hadi bakalım.
Aydan yenge?
Aydan yenge aynen.
Ya Mesut kardeşim sen biraz sakin mi olsan, bir derin nefes al, ver falan. İlacını aldın mı lan sen?
İlacı aldım, onu kaçırmam.
İyi. Ya sen çarşaf falan mı getirsen Leyla rahat etsin.
Heh. Ha tamam e, halledeyim hemen.
Tamam. Beni bu adamla burada yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Ya bak böyle deli gibi gözüktüğüne bakma. Vallahi bu çocuk pırlanta gibi bir çocuk. Çok kıymetli bir kardeşimiz bu bizim. Ama işte biraz öyle yani.
Emin misin?
Tamam ben de kıvrılırım burada.
Hı, tamam.
Ben bugün kliniğe gitmek istiyorum.
Bence acele etme, birkaç gün daha dinlen.
Yok, gideceğim. Hem çalışmak iyi gelir bana, kafamı dağıtır. Yoksa ben böyle düşüne düşüne beynimi yiyeceğim.
Leyla bak, babanın acısı çok taze. Daha durumu idrak edebildiğini düşünmüyorum. Seni korkutmak da istemiyorum ama tehlikedesin.
Ya neden ama ya, neden? Ben kime ne yapmışım, ne istiyorlar benden? Ben gidip olanları polise anlatacağım.
Bak polis senin evine gider, parmak izlerine bakar, tutanak tutar. Ama bu senin güvende olduğun anlamına gelmez. O aradıkları şeyi bulana kadar senin saklanman lazım. Bana biraz zaman ver, ben araştıracağım.
Sen neyi nasıl araştıracaksın Dağhan ya? Zaten benim yüzümden iki gündür işinden de oldun. Bir de üstüne dayak yedin.
Bir dakika. Dayak mı yedin?
Dayak yedim.
Sen.
Evet, ben dayak yedim Mesut.
Allah Allah, nasıl ya? Dayak yedin.
Niye bu kadar şaşırdın ki?
Ya sen bilmiyorsun bu kadar.
Kardeşim evet, niye bu kadar şaşırdın sen? Sen çayını içsene kardeşim. Biz bir şey konuşuyoruz burada. Hadi.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Leyla, benim bazı tanıdıklarım var. Onlara soracağım babanın meselesini. Yani neyin peşindeler, senden ne istiyorlar? Araştırmak dediğim o yani. Bana biraz zaman ver. Sen de bu sırada Mesut'ta kalırsın.
Aynen.
Gaddar.
Ben de ben de.
Haberleşiriz.
Adamın evini, iş yerini, her yeri aramışlar. Onun böyle birkaç adamını da hırpalamışlar. Ne bilgisayar var ne de bellek. O yüzden herkes kızın peşinde. Yani abartmak gibi olmasın ama yeraltı dünyasında herkes kızı arıyor. Bu yüzden fikrimi değiştirdim. Kızdan uzak dur. Senin gibi adamı kaybetmek istemem.
Ya nasıl uzak durayım? Kızın kimsesi yok. Bir de her şey benim yüzümden oldu.
Sorumluluk hissetme. Yani sen olmasaydın da başka bir tetikçi halledecekti işi.
Allah razı olsun, içimi çok rahatlattın ya.
Yani şimdi bu kızın babasının işlerinden haberi yok muymuş?
Bilmediğini söylüyor.
Öyle söylüyor da doğru mu sence?
Doğru söylüyor.
Hı.
Söylemiyor da olabilir, bilmiyorum.
Yani eğer bu kızdan uzak durmayacaksan da bir an önce ağzından laf al.
Ya ağzını aradım diyorum sana. Ama ne diyeyim, açık açık gidip baban... Baban organ için insan öldürüyordu. Kanıtları da depolamış. Mafya da peşindeymiş mi diyeyim? Ne diyeyim? Diyemem ben böyle bir şey.
Niye?
Ya yuh ya, bir de niye diye mi soruyorsun? Sana anlatsam da sen anlamazsın zaten.
Bir dakika bir dakika ya. Sen bu kızı nereden tanıyorsun?
Dur, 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 dur. Cenabetlikte bir dünya markası. Bak şimdi olaya bak. Kızla babasını öldürmeden önce tanışıyor. Tesadüfen. Sonra aynı gece gidip babasını öldürüyor. Aa!
De.
Aa!
Lan bu kız o kız mı hani senin yüzünü güldüren? Ha?
Sana anlattı mı?
Evet.
Çok kırıldım. Yani ruhum incindi resmen. Hani en yakın arkadaşım bendim?
Ulan ben olmasam siz ne yapacaksınız lan? Ha? Nasıl eğleneceksiniz lan siz ben olmasam?
Hakikaten lan renk katıyorsun. Rengarenksin maşallah.
Gidiyorum ben.
Bu yokken ne yapıyormuşuz acaba? Üf, artist gibi çıkmışım ha.
Seda, ne oldu sana?
İki kişi geldi Leyla Hanım. İçeriği dağıttılar, sizin dolabınızı karıştırdılar. Ben engel olmaya çalıştım ama... Ne oluyor Leyla Hanım?
Seda bilmiyorum. Çok üzgünüm. Sen polisi falan aradın mı?
Aradım. Gelip baktılar, ifademi aldılar, gittiler.
Tamam, benim şimdi gitmem lazım. Konuşuruz. Dikkat et.
Tamam.
Tamam.
Enver abi. Kızı bulduk. Takipteyiz.
Leyla.
Lan Mesut! Şşş, alo! Hey! Kalk! Kalk! Nerede oğlum Leyla?
Dağhan! Leyla nerede oğlum?
Ulan, ulan ben de sana aynı şeyi soruyorum. Leyla nerede?
Dur dur. Ben geldim de yoktu oğlum. Dağhan Le- Leyla nerede? Ben berabersiniz sandım oğlum.
Ulan sen lan ben.
Her şey için sağ ol ama gitmem lazım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Leyla. İyi misin?
Yok değilim. Kliniği de dağıtmışlar. Kapıda iki tane adam vardı, kovaladılar beni.
Ne? Takip eden oldu mu?
Olmadı.
Tamam, geç içeri. Ya Leyla sen niye çıktın dışarı?
Ya sıkıldım ama ne yapayım? Neler oluyor onu da bilmiyorum. Böyle evde otur otur nereye kadar?
Dağhan otursana oğlum.
Ee, benim biraz karnım acıktı. Dışarıya bir şeyler almaya gideceğim. İster misiniz bir şey?
Ben isterim. Sen?
E, tantunici var mı yakınlarda?
Var. Yukarıda ama. Soldakine git ama tamam. Sağdakine gitme. Anladın sen. Ha soldaki iyi. On numara tantuni yapıyorlar. Yalnız tantuni seven hatun da can mıdır candır be. Benimki bol soğanlı Dağhan'ım. Soğanlı dedik inşallah sıkıntı olmaz.
Ya ne istiyorsunuz benden ya? Ne istiyorsunuz?
Babanın bilgisayarına.
Ofisinde bir tane masaüstü bilgisayarı vardı.
Onda bir şey yok. Bizim aradığımız başka bir şey. Hard disk olabilir. Kanıtları depoladığı bir yer.
Neyden bahsediyorsunuz siz ya? Ne kanıtı?
Babanın ne iş yaptığını bilmiyor musun?
Biliyorum. Bahçe düzenlemesi yapıyordu.
<laughs> Ciddi misin sen ya? Başka bir şey bilmiyor musun?
Ya ne, neyden bahsediyorsunuz siz? Bilmiyorum. Neyi bilmem lazım?
E yeter uzattın. Aptal oynamana gerek yok. Yoksa arkadaşını gebertirim. Üçe kadar sayıyorum. Konuşmazsan sıkacağım.
Bir, iki,
Ya bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum. Bilsem söylemez miyim? Yapmayın, lütfen yapmayın ya.
üç.
Kimsin sen? Kimsin sen? Sen, sen nasıl yaptın bunu?
Gitmemiz lazım.
Ya öldüler. Gözümün önünde insanlar öldüler. İnanamıyorum ya, ben ne yaşadım az önce.
Leyla, bunu başka bir yerde konuşalım.
Dokunma bana, dokunma bana, sakın dokunma bana.
Tamam. Tamam, dokunmuyorum. Haklısın, şu an şoktasın. Anlıyorum seni ama gitmemiz lazım, güven bana.
Güvenmiyorum sana. Ben gitmek istiyorum. Sakın peşimden gelme. Sakın, sakın gelme.
Leyla. Leyla. Bak, ortalıkta dolaşmamamız lazım. Daha demin olanları gördün.
Gördüm, evet. Ama anlayamadım. Sen de mi bu işin içindesin?
Ne?
Bak aradıkları şey ne bilmiyorum. Sen de onun peşindesin değil mi?
Hayır tabii ki. Hayır.
Kliniğe girişin, ölen kedi için ağlaman. Bunların hepsi numaraydı değil mi? Ya ne kadar salağım ya, gerçek sandım.
Leyla zaten gerçekti hepsi. Unutma, sen aradın beni. Cenazeye sen çağırdın beni gel diye. Yani ben bunların hepsini planlamış olamam değil mi?
Ama sen söylediğin kişi değilsin. Öldürdün onları.
Eğer ben onları öldürmeseydim onlar beni öldürecekti. Sonra da kim bilir neler yapacaklardı sana Leyla. Ben askerdim Leyla. Askerdim ben. Tamam mı? Ben kendimi korumayı biliyorum. Hayatta kalmak için yaptım.
Niye bana yalan söyledin?
Ya, ya